Çok yakında vizyondayız arkadaşlar. Evet abi, şimdi buradan bir üç takım, bir, iki, üç, dört takım aldık değil mi abi?
Evet.
Abi bu kuşlar nedir şimdi, biz geldik ama bunlardan gördük. Bize anlattı, bir de arkadaşlara bir anlatır mısın?
Valla kardeşim bu kuşlar işte benim ta otuz kırk senelik beslediğim kuşlar. Bu kuşların kökeni Saim Usta Şeref Ağalara dayanır.
Evet. Evet abi.
Ya ben başka kuş beslemem.
Evet.
Yani biraz kuş fazla işte gördüğün gibi.
Bildiğimiz kuşlar zaten.
Devamı var. Al götür. Madem gelmişim buraya kadar.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Yani
Bunlardan herhalde iki tane var. Genç, geri kalan damızlık değil mi abi?
evet, evet, evet.
Bir duman kirli Arap var.
Aynen. Bunlar duman kirli Arap veririz abi.
Şu duman kirli. Uçacak olan, uçurmak isteyen.
Tabii o tüydekiler var bak şu dumanı kirli.
Evet. Şimdi dumanlı kirler tüyde ama tüyden çıkınca canavar gibi oluyor.
Evet. Evet.
Bu dumanlar da gene Araplardan geliyor değil mi abi?
Tabii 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 zaten. Bak gözlerinden şeylerinden bilirsin bunlar.
Evet. Belli belli. Maşallah.
Eski kuşlar.
Zaten burada da devamları var. Kuşların. Şöyle kendisi de işlemiş arkadaşlar. Şunlara bakın. Maşallah. Arkadaşlar Cuma günü bir inşallah yayınımız olacak. Abimizden geldik. Bunlardan aldık. Dört takımı çıkartacağız. Onun dışında gene burada <clears throat> uçurdukları falan da var. Kuşların devamından var arkadaşlar. Peyderpey peyderpey gelip alacağız inşallah. Arap isteyen, Ankara'nın eski Araplarından isteyen abi kardeşlerim, kıymetini bilecek abi kardeşlerim değerlendirsin beyler. Eski soy Ankara'nın eski kuşları. Bu dişi hazır mı diyorsun abi?
Hazır ya, kafayı kaldırıyor.
Kanadını aç bir abi.
İki
Son iki de.
Son iki.
kanada bir.
Tamam abi. Kanat uçları elektrikle yanmış herhalde değil mi? Açsana abi. Bu da mı hazırdı abi?
Evet.
He, hazırdı. Baştakileri aldık.
Sökük. Öbür kanadını bir aç abi. Kanat uçları elektrikli sobada yanmış. Bu da dişi.
Evet.
Mavi boncuklu.
Dişi dişi.
Tamam abi.
Daha şimdi bantladım, boncuk taktım ya.
Bakalım abi inşallah.
Yakında bu kuşlardan çıkacaktı. Arapları al götür çıkar işte.
Yakında gene bir Arap kafilesiyle sizlerle olacağız inşallah. Arkadaşlar takipte kalın. Yine bilinen kuşlar.